Seni böyle görebilmek. Şükürler olsun ayaktasın. Hastaneye de gelmek isterdim ama ben de bir süre çok iyi değildim. Belki haberim vardır.
Geçmiş olsun.
Senin de başın sağ olsun.
Senin ne işin var burada?
Affet beni. Affet beni. Aldın mı ödülünü bari? O da falan kaptın mı yalıdan?
Sen hastanedeki ahlaksızlığından sonra hangi yüzle? Ha?
Kıskançlık bile üzerinde emanet duruyor Lebrizciğim. Tıpkı Yıldırım'ın yanındaki zoraki varlığın gibi. Hala başaramadın değil mi? Onu tavlamayı başaramadın.
Biraz daha zorlarsan ikimizi de rezil edeceksin.
Çok caydırıcı bir tehdit olurdu ama eğer bütün ülkeye kocasının fare zehiriyle öldürmeye çalıştığı sosyetik güzel olarak rezil olmuş olmasaydım.
Hastanedeki terbiyesizliğine sadece abimi rencide etmemek için sustum.
Yalan. Yalan. Sen önce koşa koşa abinin avukatına gittin. Bu küçük ahlaksız bilgini çekişmeli boşanmada işinize yarayıp yaramayacağını sordun. Ama tabii karısını fare zehiriyle öldürmeye çalışan adamın paracıklarını kurtarabilmek için yeterli değil, değil mi? Sen de sustun. Yıldırım'la hayallerim benimle kirlenmesin diye sustun. Ama sana bir sır vereyim mi Lebrizciğim? Hayallerin gerçek olmayacak. Önce abinden kurtulacağım ve sonra da kene gibi yapıştığın Yıldırım'ın yakasından söküp atacağım seni. Sonra da Yıldırım'ı alacağım.
Ben sana bir sır vereyim mi? Bütün yaz Yıldırım'ın başucundaydım. Ve gerçekten korkmam gereken rakibimin kim olduğunu biliyorum. Rakibim sen değilsin Umay. Rakibim ablam. Görüşürüz Ezancığım.
Abine selam söyle.
Siz de torunuma selam söyleyin.
Torununuz burada sanıyordum.
Torunuma. Selam söyleyin.
Araba hazırlansın, ben dışarı çıkıyorum.
Alo.
Hayat. Neredesiniz?
Bahçedeyiz. Evde yani.
Kim kimsiniz? Hayat.
Savaş.
Tamam, çok uzatmayın. Selamını iletirim yaşlı cadı.
Benim yüzümden Yıldırım. Benim yüzümden oldu. Hayatımda ilk kez bir oyun oynadım. 12 yılın oynadığı o bütün o iğrenç oyunlara karşı. Tek bir oyun. Elimi yüzümü bulaştırdım. Sen bütün gerçeği öğrenecekken bak ne oldu? Ne oldu? Sana ne oldu? O gencecik kızcağıza ne oldu? Sana her şeyi yazdım biliyor musun? Her şeyi anlattım. Bizim hikayemize yazdım Yıldırım. Tek başıma ikimiz için yaşadığımız hikayeyi yazdım. Şimdi ne kolay böyle konuşmak. Sen derin uykudayken, gözlerin kapalıyken. Sen şimdi gözlerini açsan, baksan bana hiçbir şey söyleyemem. Her şey benim yüzümden oldu diyemem. Böyle olmayacaktı sen. Sen o mektubu okuyacaktın. Hayatınla ilgili bütün gerçeği öğrenecektin. Şimdi o mektup nerede onu bile bilmiyorum. Zaten artık bir anlamı kaldı mı ki? Bütün bu olanlardan sonra. Ne o mektubun bir anlamı kaldı ne de benim sana tek bir cümle kuracak cesaret. Kurşunları yağdıranlar kadar ben de suçluyum.